Evet arkadaşlar, sesim biraz
Bugün sizlerle Toka Boka oynayacağız.
oynayacağız. Sesim durgun geliyor olabilir. Çünkü 4 tane video yaptım ya. 2 saattir bunu yapmakla uğraşıyorum. <laughs> Neyse. Ekmek yapacağım bu adama sadece. Sadece. Ekmekten her şey yapacağım buna. İğrenç şeyler. Evet arkadaşlar, reklam değildir hiçbir şey. Toca Boca'yla hiç işbirliğimiz yok. Sadece oyun videosu yüklüyoruz. Biliyorsunuz bunu.
Herkes öyle yapar.
Olsun. Ben söyleyeyim. Evet, bence bir tık açamadan geçmeli.
Bence
İlk bir güzel harmanlıyoruz.
reklam değildir.
Evet. Bu ne alakaydı şimdi?
Demin söyledim mi?
Abone olmayı ve like atmayı unutmayın lütfen. Videolar için emek harcıyoruz cidden.
Bayağı.
2 saat olmuyor, olmuyor, yapamıyoruz hani yani. Ben bazı videolarda olamam. Arcan da artık çok şey yapamaz. Hani okullar açılıyor biliyorsunuz.
Alttan tarihe bakabilirsiniz.
Hani mantıksız senin dediğim biraz bence. Neyse. Bu kadar.
Yani alttan tarihe bakabilirsiniz. Çaktın köfteyi.
Anlamadım. Neyse. Saçma değil diyemem. Neyse arkadaşlar. Keyifler nasıl? Artık okullar açılıyor.
Yorumlara yazın.
Kötü değil mi?
Çok kötü.
Evet.
Eğer ikinci sınıftasınız çok kötü.
Lütfen. Neyse, ben 6. sınıfa geçiyorum. 2. sınıfa geçiyor. Daha çile çekmedi Arcan Bey.
Çile çektim.
Mr. Arcan çok çile çekmedi. Bir yıl boyunca çekti sadece.
Hayır iki. Yok hatta 3.
2 yıl.
2 kere ana sınıfa gittim, bir kere de birinci sınıfa gittim.
Evet, 3 yıl. Zaten bir kere birinci sınıf. Neyse. Saçmalıyoruz biraz burada. Ben 5 yıldır, 5 senedir bu çileyi çekiyorum. Bana yardım eden yok. Neyse. Ama siz varsınız.
Yorumlara yazın. Belki bakabilirim yorumlara. Ve
Yorumlara ne yazsınlar? Aa evet, şey yazın arkadaşlar.
aklınıza gelen bir şey yazın işte. Ve
Kaçıncı sınıfsınız onu yazın. Kaçıncı sınıfa geçtiniz daha doğrusu. Ve kırtasiye alışverişi yaptınız mı da yazın lütfen.
yazmayabilirsiniz de.
İsteyen yazmasın. Teşekkürler, ben yazmak istemiyorum deyip geçebilirsiniz. Ama lütfen yorum yazın. Yazmaya üşeniyorsunuz da bir emoji de atabilirsiniz. Ona da üşeniyorsanız
Yapmayın.
Like atın, abone olun. Sonuçta bir yardımınız dokunsun. O da yeter. İzlemeniz de yeter.
Bu arada bana abone olan kişilere abone oldum.
Abone oluyor. Evet arkadaşımız. Ben abone olamıyorum çünkü
Bildirimi daha açamadım çünkü açılmıyordu herhalde. Tekrar bir deneyeyim istiyorsanız.
arkadaşlar ben abone olamıyorum çünkü benim kendi telefonum, tabletim, bilgisayarım olmadığından. Ama yoksa abone olurdum, emin olun. Anneminkileri, yani aileminkileri de pek istemiyorum açıkçası. Çok bildirim falan geliyor. Bakıyorlar hani.
Uçak moduna al ama internet.
Evet. Neyse, pişmiş şeyimizde, ekmeğimizde. <laughs> Böyle değişik sesler geliyor olabilir. Çünkü daha çok pro değiliz bu işlerde.
Evet, prolaşacağız gittikçe.
Evet, sizin sayenizde. Büyüdükçe.
Sonunda bir kameram olacak.
Evet, ben adımı neden söylemek istemiyorum? Çünkü ben bir YouTuber değilim. Ki olma ihtimalim de çok yüksek değil.
Biraz düşük.
Olursa da zaten o videoyu silmek zorunda kalıyoruz. Hem videolarımız çok tutamıyor maalesef. O yüzden de söylemek istemem. Ama çok baskı olursa da
Kendim için söyleyebilir miyim?
sen kendininkini söylüyorsun zaten.
Benim ismim Arcan. Bu da arkadaşım.
Evet, kuzenim aslında. Eğer çok baskı olursa ismini söyle tartında, o zaman ben artık kanalla konuşmayı keserim. Hani o derecede. Hani videoyu yaparım, editlerim falan ama konuşmam videoda yani. Hani Zeynep değil ismim. Sadece öylesine söyledim. İsmimi söylemeyeceğim. Neyse. Atıyorum ismim başka bir şeyse de söylemeyeceğim yani. Neyse, ekmeğimiz bir tık çıtırlaşmış olabilir ya da ölmüş olabilir bir tık. Neyse ben bunu açıkçası bir tanesini koymak istiyorum.
Bir durdursana. Bir şey söyleyeceğim.
Neyse arkadaşlar, geri döndük. Durdur filan sesine takmayın. Az önce dediğim isme de takmayın. Zaten o gerçek adım değil. Gerçek adımı söylemeyeceğim. Tekrar söyleyeyim. Neyse. Bu konuları bırakalım. İçeceğimize devam edelim. Biraz öldü içeceğimiz bence. Ama o kadar da ölmedi.
Yeter.
Ne?
Limonata oldu bence.
Eh.
Neyse arkadaşlar. Evet, bir güzel camış gibi yedi. Pardon bu arada.
Tam o zor zamanında yarım kilo altın bozdurdu.
Zaten beğenmez bu bir şeyi. Çok güzel yaptım ya.
Bir verdi elime benim 40 bin lira parayı. Ben gittim ertesi gün Citroen 2010 model Citroen aldım ya.
Neyse, bu ne alaka diyorsunuz. Şimdi en kötü yiyenle geldik. Ben buna açıkçası bir şey yapmak istemiyorum. Dünyanın en kötü şeyini yapacağım. Buna. Hatta en kötü şeylerini yapacağım.
Karides. Çiğ patates.
Çiğ sosiso.
Çiğ patates de.
Neyse. Evet arkadaşlar, evde denemeyin bu arada.
Bence
Yani evde denemeye kalkmayın böyle şeyleri.
biz şu an oyun oynuyoruz. Gerçek yapmıyoruz.
Evet, gerçek hayatta yapmıyoruz. Gerçek hayatta da yapmayın. Vallahi gebertirim. Bir Demet Türkay'ın sözüydü bu. O ablayı çok severim ben. Neyse.
Öldü mü?
Hayır ya, hala yaşıyor. Vallahi gebertirim ha diye. Neyse ben yaparım. Evet arkadaşlar, yedireceğim böyle. İçim sığıyor tabii ki ama bunu kesmek istiyorum.
Ayaklarını da alabiliyor musun? Aa, alabiliyor musun ayaklarını?
Evet, bu kadar yeter, çok fazla doğradım. Nam nam. It's raining tango.
400 lira yazıyordu da mesela diyelim 400 lira tamam 280 yazalım diyor. Olmaz dedi, 300 kağıt veriyordum ben de fazla para veriyordum.
Camış gibi yersin öyle olur. Pardon arkadaşlar bu arada.
Ben de fazla para yazıyordum.
Limon.
Bunun dediğini
Denediğim bir şey olmadı, neyse. Evet, bu ne sizce? Biz enginar olarak biliyoruz bunu. Yorumlara yazın lütfen.
O canavarın yediği bir başka bir meyve herhalde.
Ejderha meyvesine de benziyor bence. Değişik bir hali.
Ejderha meyvesi olabilir.
Evet arkadaşlar, yorumlara yazın lütfen.
Ejderha meyvesinin şeyi var.
Çekirdekleri.
Hayır. Mavisi var.
Var mı? Varmış.
Kırmızı var, sarı var, mavi var.
Değişik. Bir de beyaz var değil mi içi?
Hı.
Ondan yemek isterdim ben.
Beyazdan.
Yediyseniz yorumlara yazmayı unutmayın. Aa, en sevdiğim. Vallahi benim.
Evet arkadaşlar.
Köpekler gibisin. Dedim ben amına koydum zenginin dedim adamı köpeği.
Karı var ya kendi çok çirkin.
Zenginin köpeği oldu.
Bulduğu adamlar böyle parlak parlak adamlar.
Yusuf'unu alıyordu köpekleri ya.
Onlara versiyonu gibi.
Evet arkadaşlar, görüşürüz. Abone olmayı ve like atmayı unutmayınız.
Bir dakika.
O adamı görünce dedim yuh bu adam
Hadi sen de çileğini.
Bir dakika, bir şey göstereceğim.
Beymen'den evine geliyordu. Beymen'den bak evine.
Bir dakika arkadaşlar.
Beymen'den evine minibüsten geliyorlardı. Kreasyona geliyorlardı. Evinde tabii bu şu elbisenin bu elbise kaç para?
Göster
100 bin lira. Çek yazıyordu 100 bin lira. Çek. Ulan terlikleri Versace terlikler orijinal Versace 750 lira bak.
Bir dakika arkadaşlar, bu yanlış oldu.
Bundan 10 sene önce belki 15 sene ya.
Abone ol.
750 lira. Köpekler ağzını geveliyordu Versace terlikleri.
Abone olmayı unutmayın ve like atmayı unutmayın.
Dedim ki bunlar Versace evet orijinal.
Lütfen. Büyümeye çalışıyoruz.
Kaç para dedim 750 lira. Köpekler ağzını parçalayıp atıyordu terlikleri.
Mükemmel. Bir dakika arkadaşlar.
Sen ne diyorsun ya var ya.
Bu şöyle olsun da. Hadi
Olandan bir açsan
Erkek olsaymış ben varırdım.
kapatmamız gerekiyor arkadaşlar.
adam boşuna demiyor zaten ya. Adam çözmüş olayı.
Bir dakika.
Adam çözmüş.
Aa, bir şey buldum.
Çok felaket yani. Adam öyle öyle mevzu.
Aa. Zeynep bir gelsene, bir şey buldum.
Balçova'da ev var.
Görüyor musunuz arkadaşlar?
Bir dakika.
Üst var. Bir üst var. Üç kat ev var.
Zeynep dediğine bakmayın, gerçek ismim değil kesinlikle.
Kirada diyordu bana. Yalan konuşuyordu. Kirada değil, kendi evi. Kaç tane daha evi vardı.
Başka bir şey oluyor mu?
Kirada şöyle böyle.
Evet.
Aa, ekranı çektim yanlış.
Arkadaş.
Alçak gönüllülükten hani bilinmesin diye.
Arkadaşlar bay bay. Bugünlük videomuz bu kadardı.
Yalan dediğin bir de hani tabii hani burası benim demiyordu yani.
Bay bay. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Kanalımızı büyütmeye çalışıyoruz.
Burası şurası, burası benim, şu benim, şu benim, şu şu benim demiyor.
Ve abone olan herkese bildirimleri açacağım bir zaman ve abone oldum.
Anadan babadan değil, ticaret burası.
Abone oldum, bildirimleri de birazdan açarım. Yani yarından sonra açabilirim ya da yarın.
Kardeşleri var. Kardeşleri var.
Hadi bay bay.
Kardeşleri de baksan normal sıradan.
Bir de yorumlara okulların açılmasına seviniyor musunuz, sevinmiyor musunuz yazın.
Onun yanında çalışıyordu kardeşleri. Kardeşleri onun yanında çalışıyor.
Bay bay.
Kıskanıyordu
Gerçekten bay.
Karı çok zekiydi.
Evet.
Acayip zeki.
Bay bay.
Ticaret.